Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün yeni bir çiçek aldım. Barış çiçeği. Ee, bilinen marketlerde vardı. Uygun fiyatlıydı ve ben barış çiçeğini de sevdiğim için alayım istedim. Ee, bunu almışken de saksı değişimini yapmak için sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi saksının e, boyutunun e, bir önceki saksı boyutundan çok da büyük olmaması gerekiyor. Ve saksının dibinde suyu alıyor olması gerekiyor. Yani suyu alıp fazlasını tutmuyor olması gerekiyor. Ee, önceki saksımdaki e, çiçeğimi saksıyı böyle biraz sıkarak çıkarttıktan sonra e, saksısından, eski saksısından çıkarttım. E, diplerinin, yani köklerinin bakımına bir bakmak istedim. Yani nasıl, e, işte böceklenme veya çürüme var mı? E, o yüzden e, eski toprağını böyle attım. E, yani böceklenme ya da çürüme varsa e, kötü kökleri kesip temizleyebilirsiniz ya da tamamen temizleyebilirsiniz. Ben biraz tamamen e, temizlemeyi tercih ettim burada. Ee, yeni saksımın dibine zaten toprak koymuştum. Burada önemli olan kökleri çok fazla yaymamak aslında ve saksının büyük olmaması. Çünkü köklerin hepsinin su alıyor olması gerekiyor. Ee, burada barış çiçeğinin bakımı aslında çok kolay ama e, belli sürelerde sulama yapmamız yeterli oluyor. Ee, şimdi burada kökleri eski, yani ilk koyduğum toprağın üstüne e, oturttuktan sonra e, kalan kısımlarına da, üst kısımlarına da burada toprak ilave ediyorum. E, toprağı ilave ederken köklere çok bastırmamaya dikkat etmeliyiz. Ama aynı zamanda da böyle çok az olmaması gerekiyor. Toprak burada çok az olursa aslında çiçek yerinde sabit durmaz ve yana ya da farklı bir yere sarkar. Bu da e, çiçeğin gelişimini engeller aslında. O yüzden burada e, köklerin üstüne ve altına koyacağımız toprak ölçüsü aslında çok önemli. Çok sıkı olmayacak ve çok da böyle bol ve az olmayacak aslında. Burada önemli olan o. Şimdi burada çiçeğimizi bitirdikten sonra, yani saksılama, topraklama işlemi bitirdikten sonra suya geçiyoruz. Burada normal kireçsiz su kullanabilirsiniz ama dediğim gibi ben topraktaki tüm, e, köklerdeki tüm toprakları çıkarttığım için, aldığım için burada bakım e, suyunu kullanıyorum.
Ee, şimdi burada şu anda kullanacağım e, yeşil yapraklı e, bitkiler için ama diğer aldığım e, bakım suyunu da orada e, tuttum sizlerin görmesi için. Burada üzerinde yazan talimatı her zaman aslında okuyup ve ona göre uyguluyor olmamız gerekiyor. Ben e, kullandığım e, şeyde e, bitki suyunda iki litreye bir kapak diyordu. Benim fazla kullanacağım bir çiçeğim olmadığı için o an için e, normalde kullandığım sulama şişesine, kavanozuna bir litre olarak zaten su koyuyoruz ve yarım kapakta su koydum. Ee, burada ilk su e, can suyu diye geçiyor. Hepimizin bildiği gibi toprağın tamamının aslında nemli olduğunda emin olmamız gerekiyor ilk sulama suyunda. Zaten kökleri de e, bir arada tutmaya çalışsak da e, topraklama yaparken köklerimiz yayılmıştı. O yüzden ben çevirerek her yerine su vermeye özen gösterdim. Belirli periyodik zamanlarda su vermemiz bundan sonra yeterli olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorumlarınızı bekliyorum, okuyorum ve onlardan ilham alıyorum. Hoşça kalın.